Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Bugün bu çizmek ve silmek gibi bir oyun. Bunu oynayacağız. Oldu. Tamam. Buna basıyoruz. Araba geldi. Ay. Pardon. Gelme. Gelmesin. Allah. Uçtu. Oha, çocuk çizdi. Çocuk çizdi ama. Gel. Git. İstemiyorum seni ben. Çizsene. Ya. Çizmiyor. Allah. Bir çizse mutlu olacağız. Bir tane daha. Bir tane daha. Heh. Eh, çocuk çizmiş. Silmez inşallah. İlerle ilerle ilerle. İlerler misin? Ben gidiyorum Ef. Geldik zurnanın zırtladığı yere. Burası aşırı zor. Yavaş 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 gir gir gir. He. Burası zurnanın zıpladığı yer değilmiş. Burası galiba orası. Evet, orası burası. İnşallah gideriz. İnşallah. Zurna geliyor, zurna geliyor. Korktum, aşırı korktum. Heh. Hayır. Şurada bir yol çıkacak. Ay kız, kız çık çık. Kız. Allah belanı versin senin ya. Gerizekalı. İsmi de bak, Sofia. Şeyden görmüş. Şey filminden görmüş. Çizgi filminden. Oradan almış ismi bir de. Yürü.
Yürüsene ya, yürü yürü abi. Gerizekalı ya. Vay vay ben gidiyorum. Düşeceğiz maalesef. Heh. Teşekkürler. Ben sileyim kendiminkisini. Vay, öldük. Oh, şimdi ben geçeceğim. Oh, şimdi ben geçeceğim çocuk gibi. <clears throat> O, o sırada yedi yaşındaki bebekler. Bay bay. Gelmezsiniz inşallah. Ya ama ya çizdim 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 çizdim. Aa, hoparlörü patlatacağım şimdi ya. Aşırı zor bir yer. Ya kız gelme gelme. Gelme. İstemiyorum ben seni. Gelme. Bak öldürdü ya. Gerizekalı. Bir daha gelirse onun kafasının başını ayrı yolarım. Eh, silerler diye yaptım. Ve çocuk yapmış gidiyoruz. Çocuğun yolundan. <gasps> Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Çocuğum. Gerizekalı. İsmi ne ki? Gidelim ben. Gidelim buradan. Buradan da gidelim. Sofya'cığım hızlı hızlı canım hızlı. Hızlı denilen bir şey var canım. Şuradan şöyle yavaşça gidelim aşkım. Ve gelelim aşkım sonunda. Aa yaptım ya. Hiç yapamazdım normalde de. Ya bak bunu ışın verecek. Buradan böyle yapacağız. Ha bak şu şöyle. Dur dur sil. Bak şimdi bu böyle. Bu böyle.
Ye. Telefonu patlatacağım şimdi kendimde. Hı. Hı. Yok olmadı bu. Bir buraya. Bir buraya. Ya bu ne ya? Üf. Bak buradan ışık alıp şuradan şöyle, şuradan şöyle. Çizmiyor. Makas kesmiyor. Ya şunu biri öğrensin. Nasıl yapacağız? Ha dur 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 öğrendim öğrendim. Galiba yo. İlk burası bak. Sonra şurası. Sonra burası. Sonra burası. Sonra burası. Yok orası değil. <clears throat> Sonra şurası. Hatırlamıyorum ya. Neresi? Neresi ya? Nasıl yapacağız? Sen yapsın Kan. Kan sen yap. Özür de küfür ettiğim için.
Kan delirdi. Kaynağı kapamaya çalışıyor şöyle. Ay geri kaçmaya çalışıyor ya. Lan. Lan ne yapıyorsun? Ha, kalp yapınca düzelir diyor. Bence. <laughs> Kız sen yapsana bak. Ya sil şunu. Ben burada ne yapmaya çalışıyorum? Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Sofia mal mısın? İki saat şöyle oturmuş izliyorum. Mal ya. Yapacağım da. Hadi bekliyoruz bak. Hiç konuşmadım, seyirciler izliyor burada. Evet utanıyorum bana. Ay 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 ay. Ben çorap kazanayım. Sen giyersin giymezsin. Sen, ben çorap kadınıyım. Sen giyersin giymezsin. Umurumda değil, tamam mı Sofia lan? Vah bana bak. Senin bak beni nasıl soydularsa böyle soydularsa ben de seni öyle soyarım. Çıpıldak çıpıldak gezersin ortalıkta. Anladın? Yapmayın şurayı. Gideceğiz şöyle.
Allah. Yanıyor. Yanıyor. Kapa şurayı. Şurayı kapa. Burayı kapa. Burayı kapa. Ya ne yapıyorsun ya? Kaynağı basıyor. Belki biliyorum. Buradan. Buradan. Ya yapma yapma. Ya bak çiziyorum çiziyorum. An ya! Ondur baktık bir şey yapıyorsunuz ya. Ya yapma. Bir laftan anlamaz ya. Gerizekalı. Ondur baktık bir şey bu. Hemen yapıyoruz. Ve bak. Bir Gel yap şunu. Kendini çok biliyorsun da hadi yap. Hadi yap. Yapabilecek de. Hadi yap. Hadi artık yap. Bekliyoruz burada. Olmuyor oradan. Ya abi nasıl yapacağız? Daha kaç dakika olmuş? Oha çok dakika olmuş. Kapatsak mı? Ben babamla hiçbir yere gitmem. Abi biri geldi. Selamünaleyküm. Sen yapsana. Ben oturacağım. Sen yap hadi. Hadi kuzum hadi. Ha gidiyor. Ben burada böyle kalacağım.
Hadi bakalım yapana kadar. Şunu alıp gelir arkadaşlar, ben durdurayım hemen. Evet arkadaşlar, bir karar aldım ve videoyu sonlandıracağım. <clears throat> İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizinle çok güzel bir vakit geçirdim. Hepinizi çok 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 öpüyorum ve şunu unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.